İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 28 Haziran 2023. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de Muhafazakar Parti'nin koronavirüs politikaları hakkında başlatılan soruşturmada dönemin Sağlık Bakanı Matt Hancock ifade verdi. Hancock, İngiltere'nin uyguladığı politikanın tamamen yanlış olduğunu söyledi. Hancock'a göre devlet memurları insanların ölmesini önlemeyi düşünmek yerine ölüleri nereye gömeceğiz gibi konulara odaklandılar. Soruşturma kapsamında Hancock'un İngiltere'yi bir salgına hazırlamakla görevli olan kabine komitesinin ise hiçbir toplantısına katılmadığı ortaya çıktı. Avrupa Birliği ile İngiltere arasında finansal hizmetlerde işbirliğini arttırmaya yönelik mutabakat zaptı imzalandı. Mutabakat çerçevesinde Avrupa Birliği ve İngiltere'deki finansal kurum yetkilileri düzenli olarak bir araya gelecek. İki taraftaki düzenleyici kurumların değişiklikler, uluslararası gelişmeler ve finansal piyasalara yönelik riskler gibi konularda birbirleriyle görüşecekleri belirtildi. Fransa'nın başkenti Paris'te 17 yaşındaki Neil M. polis tarafından bir trafik kontrol noktasında dur emrine uymadığı iddiasıyla başından vurularak öldürüldü. Gence aracın camından yakın mesafeden ateş açıldığı ortaya çıktı. Neil M'i katleden polisin ardından cinayet suçlamasıyla gözaltına alındığı belirtildi. Gencin katledilmesi sonrası yüzlerce genç Nanterre ve başkaca kentlerde sokaklara çıkarak karakollar önünde eylem düzenledi. Polis eylemlere biber gazı ve coplarla saldırırken gençler kendilerini taşlar ve havai fişeklerle savundu. Eylemlerde en az 31 kişi gözaltına alındı. Rojava'ya dönük artan saldırılara ilişkin açıklama yapan Aveg-Kon, Avrupa topraklarında yaşayan halklarımızı direnişi daha fazla büyütmeye, Rojava devrimini hedef alan tüm saldırılara karşı Rojava devrimini savunmaya çağırıyoruz denildi. Astana görüşmelerinde faşist sömürgecilik, özerk yönetimin yasa dışı gösterilmesi ve işgalden vazgeçilmeyeceği konusunu bir kez daha emperyalist pazarlıkların konusu haline getirmiştir denilen açıklamada Rojava'ya yönelik yeni saldırıların kapıda olduğu vurgulandı. Açıklama, devrimin kazanımlarını korumak için halkların enternasyonist dayanışmasını büyütelim çağrısıyla sonlandırıldı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.